Hep beraber beş.
Onur koş, dümdüz koş, dümdüz koş, sağ çapraz atla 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 tekerlekler koş koş koş, tamam Onur atla işte, atla atla atla, tam karşıya koş koş koş, sollu koş, sollu koş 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 koş, sağ üstte kapağı var. Onur koş, düz koş, dört adım, iki adım, önünde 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 önünde, eğil eğil eğil, sağ üstte sağ üstte sağ üstte sağ üstte aç aşkım, çıkar onu bana doğru tut, çıkar onu bana doğru tut, evet mavi, kapat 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 kapat, çabuk çabuk çabuk, bir iki üç adım at.
Niye öyle hareketler yapıyor? Neyse devam.
İki üç adım at, evet önünde bulaşık makinesi var, çek onu çek onu çek onu çek onu, aç aç.
O kamera bırak.
En alt çekmecede, en alt çekmecede mavi var hayatım. Ha, tam önünde, elinin altında, evet kapıyı kapat kapıyı kapat. Çabuk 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 çabuk. Dümdüz koş, dümdüz koş, dümdüz koş, mutfağa doğru önünde bir basamağın var senin, tamam mı? Koş! Onur geri gel! Onur'u anlatmayacağım.
Geldim.
Çıksana basamaktan solun, evet önünde.
Sol mu sağ mı? Sağ sol de.
Solundan çık işte. Kocaman mutfak var, geç. Geç düz gel, koş bana koş. Bana koşsana Onur, devir devir gel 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 gel. Sesim, sesime doğru hafif gel, tekerleklerden geç, sola gel, sol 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 sol, koş koş. Sol sol. Onur sol sol sol.
Sol işte.
Evet tam önünde tekerlek üç tane. Sağa doğru, evet sağ. Evet geç iki, evet üç, atla atla, üçe bas.
Üç.
Bassana üçe.
Bastım.
Atla, gel önüme, gel önüme, bana gel, bana gel. Se, masa örtüsünü ser, masa örtüsünü ser ama dikişli yeri bana gelecek şekilde ser, tamam mı? Evet doğru, doğru, doğru ser.
Doğru mu?
Ser, sollu gel, sollu gel. Sol çek, sola çek, sola, sağa çek. Sana göre sağ, pardon özür dilerim.
Hı.
Koy onu, koy onu, tabağa koy. Üstüne koy, sol, sağ, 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 sağ. Bana tabağa şeyin üstüne koy, dikişin üstüne.
Sağ.
Sağ, evet gel gel bana doğru gel, bana doğru.
Kabul.
Geri git, geri git, geri git, geri git. Koş, koş, koş. Sol çapraz koş, sol çapraz hızlı koş. Sol çapraz hızlı aşkım, sol çapraz. Koş koş, önünde hiçbir şey yok, koş. Sağa doğru, sağ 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 sağ. Önünde, önünde, geri dön.
Sağ. Sağ.
Geri dön, önünde koş. Onur, sağa doğru dön.
Evet.
Beni dinle.
Sağ.
Önünde.
Sağda ne var söylesene ya.
Sağa doğru dön, buzdolabına git. İçeceği al gel.
Cami de bağırmadan şöyle.
Aşkım sağına doğru döner misin? Senin sağın neresi?
Tamam sağım.
Tamam koş önüne doğru koş. Aç buzdolabını. Sağa doğru gel hafif daha. Ha? Aç buzdolabını.
Nefis.
İkinci rafta hemen açsana. Alt çekmece. Onur bu, buzdolabı açılmıyor ama.
Söylesene nerede atacağım?
Bir alt çekmece Onur. Derin dondurucu aç. İkinci rafta portakal suyu. Port Ka Onur portakal suyunu al.
Kapaklar.
Bir üste çık. Bir üste sol çaprazda. Evet al onu.
Evet o.
Kapakları kapat.
Kapaklar iki tane, iki tane üstüne bravo.
Kapat kapat kapat.
Bir dakika bağırmadan.
Aşkım mutfaktan geri gel. Sağına doğru git. Sağ sağ. Ha, sürahinin olduğu yere doğru.
Sağ. Sağ mı?
Sürahinin olduğu yere doğru geri dön. Geri dön.
Nereye? Doğru mu?
Geri dön. Üstten çık. Basamak önünde. Gel gel sesime doğru gel. Evet aşkım. Evet basamaklardan çık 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 çık. Solunda hemen bardak var. Solunda masanın üstünde bardak var.
Al onu Onur.
Hangi bardak?
Onur gel gel. Cam bardak plastikleri devir. Hemen su, iki, iki el uzandı. Hemen önünde. Al gel koş bana koş bana koş bana koş bana. Bana koş sesime koş.
Basamak.
Bak yavaş var yok. Onur sesime gel.
Tamam. Sesine geliyorum, gelemiyorum.
Gel in aşağıya. Doldur aşkım hadi gel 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 bana gel atla gel. Ha, tamam mı gel gel tamam ha gel.
Hayır, tekerlek, tekerlek.
Koş. Tekerleğe git Onur Allah. Geri git geri git.
Atla gel.
O kadar bağırdım ki teker... Onur öne doğru düz yürü. Düz yürü.
Düz, düz, düz.
Sol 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 sol.
Sol, sol.
Atla atla atla. Çabuk çabuk çabuk.
Bravo.
Bir daha atla içinden geç. Bir daha bas ona da bas.
Evet, hepsi oldu.
Geç bana. Gel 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 gel.
Hepsi oldu, gel.
Masaya koy masaya koy. Do doldur. Koy doldur koy doldur. Koy doldur doldur. Dökülsün. Sanki temizleyeceğiz. Geri git. Hemen geri git. Sola gel.
Hayır.
Sağa geç. Sağa git. Masanın üstüne bırak onu. Masa çık oraya. Sağ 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 sağ.
Sağ, sağ.
Önüne doğru git aşkım.
Sağ.
Onur geri gel.
Doğru, doğru güç söylesene.
Onur sağ, düz git düz git.
Düz git de düz gidiyorum.
E, git sağa dön sağa dön.
Sağa döndüm.
Sağ tamam gir içeri gir içeri mutfakta içeri gir. Bir geri gel. Bir geri gel.
He?
Keşke sen anlasaydın.
Buradan mı geçiyorum?
Gir evet hemen solunda fırın var. En alt çekmeceden çabuk brownie'yi çek ya. Bir üstte bir üstte bir üstte bir üstte bir üstte.
Bu.
Evet evet aç fırını. Bir yana bir yana.
Karşı.
Fırın oradan açılmaz ki. Aç çek fırını.
Bu mu?
En alttan al onu. En alt çekmecedeki brownie.
En alttaki.
Getir bana bir tane yedi.
Şu. Şu.
Ka evet kapat koş koş koş. Koş iki yüz elli beş gel. Gel.
Bitti.
Çıkartabiliyor muyum? Çıkartayım mı? Sağ solu tarif edemiyorsun. Resmen koştum ya. Sağ solu tarif edemiyorsun.
Hah.
Koştun Arap atı İngiliz atı.
Sağ solu tarif edemiyorsun.
Dört nala. Atla gel diye.
Sen tarif edemiyorsun.
Ha ben edemiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Ben edemedim.
Geri dön.
Ben suçluyum yani.
Efendim?
Ben hızlı değil miydim İlker abi?
Beni biraz yalnız bırakır mısın? <laughs> Gel. Hangi birini anlatayım ki?
Yani.
Onur'un kabile dansını mı anlatayım?
Çabuk atla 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 tekerlekler. Koş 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 tamam Onur atla işte atla. Koş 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 sağ üstte kapağı var. At, git. O dümdüz koş mutfağa doğru önünde bir basamağın var senin tamam mı? Koş. Onur geri gel. Koş. Sol sol. Onur sol. Tekerlek üç tane. Sağa doğru evet gel önüme bana gel bana gel. Se masayı ört. Koş koş koş. Sol çapraz koş. Sol çapraz hızlı koş. Koş koş. Önünde hiçbir şey yok. Koş. Sağa doğru sağ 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 sağ. Geri dön önünde koş. Sağına doğru git sağ sağ. Ha, sürahinin olduğu yere gel.
Sağ.
Ha, tamam mı? Gel gel tamam ha gel.
Hayır, tekerlek, tek.
Koş.
Atla gel.
Geri git geri git. O kadar bağırdım ki teker. Sağ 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 sağ.
Sağ, sağ.
Önüne doğru git. Düz git.
Düz git de düz gidiyorum.
E, git sağa dön sağa dön. Sağ tamam gir içeri gir içeri mutfakta içeri gir.
Sağa döndüm.
Bir geri gel. Bir, evet evet aç fırını. Bir yana bir yana.
Kaçtı.
Yani sana burada hendek atlatacak halleri yok aşkım.
Bilmiyordun abi.
Bir basamaklık şeyler koyuyorlar.
Göremedim. Yapacak bir şey yok.
Neyse tamam. Olsun. Canın sağ olsun.
Ama
Sağ olmasın da işte hata benimse sağ olmasın.
benim benim favorim, bekle. Sesime gel diyor. Sen ona buradan gitmeye çalışıyorsun.
Ama ses oradan geliyor İlker abi.
Haklısın.
Hemen su, iki, iki el uzandı. Hemen önünde. Al gel koş bana, koş bana, koş bana, koş bana.
<laughs> Basamak.
Bana koş, sesime koş. Bak yavaş var yok. Onur sesime gel.
Tamam. Sesine geliyorum, gelemiyorum.
Gel in aşağıya. Onur önünde bir şey olmasını anlayabilmen için.
Bak. O kadar hızlı gitmişsin ki kapak dayanamamış.
Ay, evde de aynı. Bir şey yok.
Öyle miyim?
Evet aşkım.
Yapamadım.
En çarpıcı tarafı da
Olsun yap.
Sanmıyorum.
Canfide diyor ki dök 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 dök, sanki biz temizliyoruz.
Öyle mi dedi?
Doldur. Koy doldur. Koy doldur. Koy doldur. Doldur. Dökülsün. Sanki temizleyeceğiz. Geri git. Hemen geri git. Ay neydi ya?
Evet.
Çok özür dilerim. Allah çok bağırdım.
Allah sizden razı olsun.
Hepimizden.
Ha.
Bal yedik.
Ne yani?
Efendim?
Yani. Evet.
Yani çok iyi geldi. Güldük ya, onu söylüyorum Canfide.
Döktüm ya sağa solu.
Vallahi bana...
Nasıl olsa siz toplamıyorsunuz.
Yani değil mi?
Burada arkanızı toplayan var.
Allah razı olsun.
Bırak tabağı dedi.
Buraya bak ya.
Böyle yaptı.
Sol çek, sola çek, sola, sağa çek. Sana göre sağ, pardon özür dilerim.
Hı.
Koy onu, koy onu, tabağa koy. Üstüne koy, sol.
Tabağa koyacağım yeri söyleseydi ilk başta.
Onur sağ alt köşe. Ben çok iyi anladım. İzlerken göreceksin kendini.
Tamam izlerim. Yani.
İddia yüz seksen beş. Onur'un yaptı.
iki yüz üç, seksen beş.
seksen altı.
Şaka. yüz seksen altı mı? Yemin edin.
iki yüz seksen altı.
Değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.